Ümit Özdağ ile Süleyman Soylu arasında küfürleşme yaşandı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ arasındaki gerginlik bir kez daha kamuoyunun gündemine oturdu. Mülteciler üzerinden yürüttüğü siyasetle gündeme gelen Özdağ ile Bakan Soylu arasındaki gerginlik ilk olarak geçtiğimiz aylarda yaşanmıştı. Ümit Özdağ katıldığı bir T V programında operasyon çocuğu olarak adlandıran Süleyman Soylu, "Ben bu adamı adam yerine ve insan yerine koymam. Bu adam hayvandan aşağı bir adamdır. Esfeli safilindir. Bu kadar basit. Adam yerine koymam. Kendisi adam yerine girmeye çalışıyor" ifadelerini kullanmıştı. Yayının ardından Özdağ ise "Süleyman, ben yarın saat on birde tek başıma ve silahsız İçişleri Bakanlığı önünde olacağım. Zerre kadar cesaretin varsa beni şerefli Türk polisinin arkasına saklanmadan bakanlık kapısında bekle. Kimin ne çocuğu olduğunu orada bütün Türk milleti görecek" ifadeleri sonrasında bakanlığa yürümüştü. İkili arasında tartışma bugün yeniden alevlendi. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından paylaşım yapan Ümit Özdağ, Süleyman Soylu'yla telefonda küfürleştiklerini açıkladı. Ümit Özdağ'ın paylaşımı şu şekilde. Süleyman Soylu, biraz önce telefonda benim sana iftira attırma mesajı atmam üzerine senin başlattığın bir küfürleşme yaşadık. Karşıma çıkacağını söyledin. Hadi bakalım, yeri ve zamanı sen belirle. En son ben belirlediğim zaman kaçmıştın. Hadi görelim yüreğini korkak iftiracı ifadelerini kullandı. İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı, Ümit Özdağ'ın paylaştığı bir iddia üzerine "Sen FETÖ'nün operasyonunun oyuncağı bir zavallısın. Bir oy için her şeyi satarsın. Bu ülkenin itibarı, birikimi, kurumları dahil" ifadelerini kullandı. Bu tweet'i Bakan Süleyman Soylu retweet etti. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.